Türkiye emekçilerin omuzlarında yeniden ayağa kalkacak diyen.
Emekliler, işsizler, geçinemeyenler, yoksullar, hayatı var eden kadınlar, gençler. 1 Mayıs meydanına hoş geldiniz dostlar. Kanatlarınızın altında aynı rüzgar, aynı fütursuz ıslık çalındığınız.
Büyüyen yumruğuyla başaklar göre. Hoş geldiniz.
Trakya'ya kadar yaşama can veren Ruslar ve Çıraklık sigortası mağdurları. Staj ve çıraklık.
Bağırıyorum. Koşun, koşun. İnadına biz, inadına sendika. İçin emekçileri yoksullaştıran biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza kadınlarımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanların rüyalarında yanan o an kadar sıcak.
Duymadınsa duy artık be ey Allah'ın kulu. Bıçak kemikte.
Merhaba. Gelecek güzel günlerin yapıcıları, var edenler, üretenler. Merhaba. Kamu emekçileri, işçiler, kadınlar. Tek adam rejiminin korkulu rüyası gençler. Merhaba. Selam olsun formasında Atatürk armalı Samsunspor gençlerine. Taşeron sorununun sonlandırılması, geçici işçilerin daimi kadroya alınması, çalışanların hak ve özgürlüklerinin korunması ve geliştirilmesi, çalışma mevzuatının iyileştirilmesi ve benzeri birçok alanda hep birlikte mücadele ediyoruz. İşsizlik aldı başını gidiyor. Hiçbir dönemde olmadığı kadar yurt dışına beyin göçü yaşanıyor. İş cinayetlerinde adeta katliam yaşanıyor. Her şeye zam gelirken artmayan, yerinde sayan tek şey bizim maaşlarımız. Bereket fışkıran topraklarımızda tarım, çiftçilik, besicilik adım adım bitirildi. Sanayiden sonra tarımda da bu iktidar döneminde dış sermayeye bağımlı hale getirildik. Günümüzde yaklaşık 700 bin işçinin toplu sözleşme müzakereleri sürdürmekte olup yüz binlerce işçi ve ailesi geçim şartlarının iyileştirmesi ve çalışma hayatının biçimlendirmesine talep etmektedir. EYT düzenlemesinin içine konulmayan staj ve çırak mağdurlarının sorunları derhal çözüme kavuşturulmalıdır. Yoldaşlar, canlar, bizden alınan vergiler savunma ve güvenlik adı altında silahlanmaya, teşvik ve vergi affı olarak sermayeye, patronlara harcanıyor. Ücretli çalışanların geçim ve yaşam şartları her geçen gün zorlaşıyor. Sendikal örgütlenmenin önündeki engeller, mevzuattan kaynaklanan sınırlamalar, uygulamada karşılaşan sorunlar devam ediyor.